Evet, yazım yanlışı sorusu, hangisinin yazımı yanlıştır? Kuralımız neydi? Teklik ifade ediyorsa, bir tane ise bu büyük yazılacaktı. Mesela ne diyelim? Van Gölü. Van'ın V'si de gölün G'si de büyük yazılacaktı. Erciyes Dağı dediğimizde Erciyes Dağı bir tane Kayseri'de. Erciyes'in E'si, dağın D'si büyük yazılacaktı. Ama çokluk belirtiyorsa mesela Ankara keçisi, Ankara'nın A'sı büyük ama keçi, bir sürü Ankara keçisi var. O zaman küçük yazılacak, doğru. Rus salatası demiş. Rus büyük ama salatanın S'si küçük yazılacak. Bir sürü Rus salatası var. Doğru cevap ne oldu? B şıkkı oldu. Trabzon hurması. Trabzon'un T'si büyük ama hurmanın H'si küçük, doğru yazılmış. Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı bir tane. O zaman Ç'de B'de büyük yazılacak, doğru. Beyşehir Gölü. Beyşehir Gölü Konya'da, bu da büyük yazılmış. Hem Beyşehir'in B'si, gölün G'si, bu da doğru. Ama Rus salatası derken salatanın S'si küçük olacak. O zaman doğru cevap ne oldu? B şıkkı.